bin dokuz yüz bir yılında Ankara'da doğan Vehbi Koç, Ankara İdadisi'nde eğitimini tamamladı. bin dokuz yüz on yedi yılında iş hayatına atıldı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında babasının ticarethanesini devralarak Koçzade Ahmet Vehbi ismiyle Ankara Ticaret Odası'na kaydettirdi. Ford ve Standard Oil gibi yabancı şirketlerin Türkiye temsilciliklerini alarak işlerini büyüttü. Daha sonra taahhüt işlerine giren Koç, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında müesseseleşme yolunda ilk adımı atıp İstanbul'da Koç Ticaret Anonim Şirketi'ni kurdu. General Electric firmasını Türkiye'de ampul fabrikası kurmaya ikna ederek bin dokuz yüz elli iki yılında üretime başladı. bin dokuz yüz ellili yıllarda sanayi alanında ciddi adımlar atarak ithal malları üretecek yerli sanayi yatırımları yaptı. Otomotiv, beyaz eşya, radyatör, elektronik cihazlar, mensucat, kibrit ve benzeri birçok malın yerli üretimini gerçekleştirdi. Sanayi şirketlerinin sayısının giderek artması üzerine bin dokuz yüz altmış üç yılında Türkiye'nin ilk holdingi olan Koç Holding'i kurdu. Koç Holding yıllar içinde Türkiye'nin en büyük özel kuruluşu oldu. Otomotivden tarıma, sanayiden finans sektörüne hemen hemen her dalda kurulan yüzlerce şirkette binlerce kişiye istihdam imkanı sağladı. Vehbi Koç, altmışlı yılların sonlarına doğru yapmak istediği işleri profesyonel yöneticilere devredip sosyal hizmetler ve vakıf hizmetlerine ağırlık verdi. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Türk Eğitim Vakfı'nın kuruluşuna öncülük etti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Vehbi Koç Vakfı, bin dokuz yüz seksen yılında eşi Sadberk Hanım'ın anısına Türkiye'nin ilk özel müzesi olan Sadberk Hanım Müzesi'ni kurdu. Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı'nın da kurucusu olan Koç, bin dokuz yüz seksen yedi yılında Milletler Arası Ticaret Odası tarafından yılın iş insanı ilan edildi. bin dokuz yüz doksan dörtte Birleşmiş Milletler Teşkilatı Türkiye Aile Sağlığı ve Planlaması Vakfı Başkanı Vehbi Koç'u başarılı çalışmalarından dolayı ödüllendirdi. Sağlığı için Viyana'da yaşayan Doktor Eppinger'ın tavsiyesiyle at binmeye başlayan Koç, kısa sürede at binmenin birçok faydasını gördü. Misket ve Kamelya isimli atlarıyla uzun süre bu sporla yakından ilgilendi. bin dokuz yüz elli bir yılında Türkiye Jokey Kulübü asli üyesi seçilen Koç, bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye Jokey Kulübü Başkanlığı yaptı. Tecrübelerini gelecek nesillere aktarmak amacıyla bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Hayat Hikayem ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Hatıralarım, Görüşlerim, Öğütlerim isimli kitapları yazdı. Sanayi, ticaret ve uluslararası ortaklıklar, vakıflar, sosyal hizmetler ve eğitimle dolu dolu geçen doksan beş yıl yaşadı. bin dokuz yüz doksan altı yılında vefat eden eski başkanlarımızdan Türk sanayici ve iş insanı Vehbi Koç'u anısına düzenlenen bu koşu vesilesiyle saygı ve rahmetle anıyoruz.